Haricilik fitnesi çıktı. Gördüğünüz gibi hala devam ediyor. Şuradaki buradaki olaylarda bakıyorsun, Allah rızası için beline bomba bağlıyor. Camide cuma namazı kılanların ortasında bu bombayı patlatıyor adam. Allah rızası. Haricilik bu işte. Şimdi bu anlayıştan sonra Ebu Hanife rahmetullahi aleyhin haricilerle ilişkisi ne olabilir? Çünkü o dönemin çocuğu Ebu Hanife. Ne olabilir sorusunda iki noktaya da ele almamız gerekiyor. Hariciler bir defa siyasi bir harekettiler. Ebu Hanife zaten Ali'den yana tavır koyduğu için Ebu Hanife'nin onlarla bir ilgisi söz konusu değil. Aynı şekilde Ebu Hanife büyük günah işleyenlerin kafir olmayacağını düşünüyordu. Bütün ümmetin müçtehit uleması da zaten bu kanaatte. Dolayısıyla haricilikle Ebu Hanife'nin hiçbir şekilde bağlantısının kurulması mümkün değildir. Yine dipnotlarımızda bulunmasında fayda var arkadaşlar. Haricilik şu andaki uzantılarıyla Hanefi ve Şafii mezhebinden asla olamaz. Maliki mezhebinden olmaz. Hanbeli mezhebinden zoraki olabilir. Haricilik inşallah bir ders olarak bunu yerleştirmeyi düşünüyorum. Selefi diye kendini adlandırmak zorundadır. Nedir selefilik? Mezhep imamlarının filtresine takılmamış onların deyimiyle orijinal ayetlerden, hadislerden yola çıkarak ancak radikallik yapılabilir. Eğer ayetlerden, hadislerden direkt yola çıkarsanız, Ebu Hanife'nin, Muhammed bin İdris'in, Malik'in, Ahmet'in filtresine takmazsanız ne olur? Takarsanız ne olur? Ebu Hanife filan yerde cihat farzdır der ama bunu Kur'an'daki cihadı emreden 80'den fazla ayetle, Peygamber Aleyhisselam'ın yüzlerce hadisiyle, vakıa ile sentez edip şu cihat şöyledir der sana. Halbuki Selefi diye isimlendirilen selefle ne bağlantısı var? Bu zor izah edilir. Selefi anlayışta kafirleri öldürün. Vaktuluhum haythu vecettumuhum. Yakaladığınız yerde öldürün. Bu ayeti alır. Nerede yakalarsa kafir öldürür ve bunu Allah rızası için yapar.
Bir Müslüman cuma namazı kılarken öldürülür mü Allah rızası için? Önce onun kafir olduğuna hükmediyor zaten. Cuma'yı boşuna kılıyor bu diyor. Ebu Hanife bir insanın kafir olması için 100 noter belgesi ister adeta. Bu ise evden çıkarken eşine döndü, dedi ki, canım karıcığım seni özleyeceğim, sensiz olmaz benim hayatım dedi. Bunu duydu bu. Vay, Allahsız olmaz bir şeyi nasıl karısı için dedi bu. Allah'tan başkasını özledi, kafirdir bu, öldür. Evet, böyle bir cümle var ama, evet böyle bir vaka da var. Allah'tan başkası Allah gibi özlenmez. Ama bunu bu adam Allah yok ben seni özlüyorum diye mi dedi? Yoksa karıcığım seni çok seviyorum diye mi dedi? Bu muhasebeyi yapmaz o. Bu muhasebeyi yapmak için Ebu Hanife'nin filtresinden geçmek, rahle-i tedrisine oturmak lazım. Binaenaleyh Ebu Hanife'nin talebelerinden kolay kolay ya da Hanefi mezhebini anlamış birinden radikal olmaz. Çünkü radikallik bir aşırılıktır. Müslümanın kanını dökmeyi bile, Müslümanın malını heder etmeyi bile mubah görecek bir basit anlayıştır. Binaenaleyh Ebu Hanife'nin mezhebinden mücahit olur. O mezhebe bağlı insanlar malını infak ederler ama heder etmezler kimsenin malını. Bu bir tür eğitilmiş, filtre edilmiş zihniyet demektir.